MERSİN'de terör örgütü DEAŞ'a yönelik düzenlenen operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından terör örgütü DEAŞ'ın eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma yapıldı. dokuz şüphelinin kimliğini tespit eden ekipler, DEAŞ terör örgütünün faaliyetlerinin tespiti, deşifresi ve engellenmesine yönelik haklarında geçmiş dönemde örgüt içerisinde faaliyette bulunduğu tespiti bulunan şüpheli şahısların adreslerine şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenledi.
Sorabilirsek İHA'cının attığını görebiliyor mu?
Özel Harekat Polisi destekli operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. Ayrıca adreslerde yapılan aramalarda ise bulunan dijital materyallere el konuldu.
Poşetle.